Hepinize selam gurmelerim. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Toca Life Gurmesi. Ben de Toca Life Baykuş, yani adım Kübra. Benim de adım Alexa. Bugün sizlerle beraber 24 saat deniz kızı olacağız. Evet, deniz kızı olacağız 24 saat. Ve aşırı heyecanlıyım. Biz niçin mayoluyuz? Çünkü biz de bilmiyoruz. Mayolu kalmışız işte. Bir şey olmaz. Zaten işte havuza falan full gireceğiz ya. Bir şey olmaz. Ama bizim bir sorunumuz var. Bizim deniz kızı kıyafetlerimiz yok. İşte biz de şimdi deniz kızı kıyafetleri almaya gideceğiz. Evet, yani mayolu olmamız pek sorun değil bu yüzden. İşte şimdi deniz kızı kıyafetleri almaya gideceğiz. Odama gidelim biz. Bu arada benim evim sıfırlanmıştı. İşte evimi yeniden düzelttim. Burası ikinci kat. Bu şekilde bu odamı değiştirdim. Burası benim, Kübra'nın ve kardeşimin günlük kullandığı oda. Kardeşim şu an kuzenim güle gitti sanırım. Bilmiyorum niye, evde yok çünkü. Her neyse. İşte burası üçümüzün günlük kullandığı yer. Şurada işte mini mini bir buzdolabımız var. Ay, yemek yaptım. Hepsini bitirdim. Neyse işte ekmeklerimiz. Böyle küçücük bir yerimiz var. Şurada da küçük oturma odamız. İşte büyük alan, büyük olan mutfak ve oturma odası aşağıda. Şimdi biz çantamızı hazırlayıp geliyoruz. Evet, sizce ben şu yukarıdaki valizi açınca tüm çantaları dağıtmış mıyımdır? Neyse işte şunlar iç içe duruyordu şurada. Bu valiz de yanlarındaydı. Bunu götürelim bence. Bence de onu götürelim. Şunları geri valizin içine koyalım ve valizi kapatamadım. Heh. Ay dur, biz burayı bir yapıp gelelim. Okey. Şimdiki paramızı falan alalım. Çantaya koyalım. Şöyle iki tomar para aldık biz. Üst üste koyup çantaya koyalım. Çantayı sen tut çünkü kamera bende. Şimdi biz bir alışveriş mağazasında görüşürüz. Bu arada gurmelerim gelmişken cuma hediyemizi de alacağız. Almayı unutmuştuk biz diğer haftalarda. Şimdi sen basacaksın ben mi? İlk ben basayım sonra sen. Tamam. Bas. Ay basamadım.
Bastım. Ama bu kalem aşırı tatlı. Şimdi sıra bende. Ben basayım. Aynı şeyler geldi sanırım. Bu suluk aşırı iyi. Ben bu valizi alayım bir. Bir de şunlardan bir tane alayım. Ben bu yeni aldıklarımızı bunun içine koyacağım. Bu valiz de aşırı iyi bu arada. Evet, cuma hediyelerimizi aldık. Bu arada geçen haftakilerle filan aynıymış. Yani değişmemiş. Ben yenileri filan gelmiştir diye düşünmüştüm. Fakat aynıymış. Şimdi gidiyoruz. Evet gurmelerim, biz şimdi geldik alışveriş merkezine. Şimdi bakacağız deniz kızı kıyafeti var mı diye. İnşallah vardır. Şimdi bakıyoruz. Bakar mısınız? Deniz kızı kıyafetleriniz var mı? Var şu rafta. Şöyle size uzatayım. Ay, bir dakika. Şunun hemen altında şöyle bir deniz kızı kıyafetim var. Aa, çok güzelmiş. Ben bunu deneyeyim geleyim. Deneyip geliyorum. Bu şekilde oldu. Ben beğendim. Şimdi bir tane de Kübra'ya alalım. Bize bir tane daha verir misiniz aynı deniz kızı kıyafetinden? Başka onlardan kalmadı sanırım. Ben yine de bakayım. Evet, onlardan başka kalmamış. Sadece sonuncu varmış. Aa, tamam, biz sana da şimdi farklı bir yerden bakalım. Birazcık daha gezelim. Olur. Tamam, o zaman biz bunu alalım. Bu ne kadar? Bu bir bakalım hemen. Şöyle pakete koyalım. 200 lira. 200 lira mı? Evet. Ne yaptınız siz bu fiyatlara ya? Çok pahalı değil mi? Ne yapalım? Bu şekilde. Ay, ışığı kapattım. Tamam, o zaman biz kart geçelim. Şu şekilde. Sen şunu şöyle tut. Şöyle. Şifremi gireyim. Tamamdır. Tamam. Şunu geri çantama koyayım bir.
Şimdi şunu. Şimdi biz bir Kübra içinde farklı bir mağazaya bakacağız. Evet gurmelerim, biz şimdi geldik. Kübra'ya da deniz kızı kıyafeti aldık. Bu gördüğünüz benim kendi evimin zaten havuzunda kalacağız. Havada çok sıcak. Şurada pervanem de var. Her neyse. Şimdi biz havuzdan çıkamayacağımız için havuzun kenarlarına falan eşyalarımızı getireceğiz. Evet gurmelerim, şimdi biz böyle kenara bayağı küçük mini bir buzdolabı, sonra yemekler falan getirdik. Ay gözlüğüm. Kıyafetlerimiz şurada. Bayağı 24 saat güneşin altında kalacağımız için hemen güneş kremimizi sürüyoruz. Bol bol sürüyoruz. Evet sürdük. Şurada havlularımız, peçetemiz falan var. Şu sepette de yemeklerimiz. Şimdi şu pembeli benim. Çok güzel. Şu morlu da Kübra'nın. Gözlükleri bir değiştirelim mi? Evet biz mayolarımızı falan da şuraya koyacağız. Aşırı güzel bu arada. Çok güzel gözüküyor bence. Biz şimdi bayağı bir yüzelim. Evet biz şimdi susadık. Ben şöyle bir içecek alacağım kendime. Ben de Hello Kitty içecekten alayım. Bayağı top falan, voleybol falan oynadık bu arada. Güneşin altında şu an hiç terlemedim ama yüzüm biraz yanıyor.
Ben bayağı acıktım. Hamburger yiyeceğim. Ben de. Ben soslu makarna. Ben de Hello Kitty'li içecek istiyorum.
Evet gurmelerim, biz şimdi bayağı bir yüzdük. Hatta akşam oldu. Şimdi biz havuzdan çıkacağız ve üzerimizi değiştireceğiz. Evet, biz şimdi duştan çıktık, işte üzerimizi falan değiştirdik. Videomuz bu kadardı. 24 saat deniz kızı olduk. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.